Beyim, Geyhatu, Yavlak Arslan'ı Beylerbeyi yaptı. Dündar ve savcı beyler onunla birlikte hareket ederler. Kayının geleceğini bunda görürler beyim. Osman Bey ise kendi siyasetini güder bey. Kulucahisar'ı rahat bırakmaz. Osman, Yavlak Arslan'ın nüfusunu tanımaz bey. Gündüz Bey ise aklı Dündar ve Savcı Bey'ledir. Gönlü ise Osman Bey'ledir. Kardeşini dizginlemeye çalışır. Lakin Osman,
Hayırdır Abdurrahman Gazi? Yoksa uyandı mı beyimiz? Ha?
beyim kayının ahvalini anlatasın dedi. Ben de işitir umuduyla anlatırım.
İşitir ya. İşitir elbet. Onun gönlü de kulağı da bizdedir. İşitir. Ağabey, demek halimiz nicedir diye merak edersin. Etmeyesin. Yan yana, omuz omuzayız evelallah.
Babam, bu gece aşımızı ailecek birlikte yiyeceğiz. Tıpkı senin başımızda olduğun günlerdeki gibi. O güzel günlerdeki gibi.
Dostlarımız birliğimizi kıskanır. Düşmanlarımızsa kara kara düşünürler. Aramıza nifak sokmaya cüret edemezler. Emanetin emin ellerdedir. Bey babam.
Babam, Söğüt'e diktiğin sancak yükseliyor. Karacahisar'ı, Kulucahisar, İnegöl, İznik ve Bursa beklemekte.
Bizi kıraç topraklardan bu cennet vatana getirdin. Biz de üç kardeş senin sancağını, senin şerefli adını karalardan denizlere taşıyacağız. Ey gazi oğlu gazi! Oğlun Osman'ın sesini işitiyorsan bil ki senin yaktığın gaza ataşı devam ediyor. Baba, baba,
Evlat.
beni işitti. Beni işitti.
İşitti ha. İşitti dersin. Ay maşallah beyim. Maşallah.
Ona İznik'ten bahsettim. Bursa'dan bahsettim. Ötelerden,
Hmm.
daha ötelerden, deniz ötesinden bahsettim. Bamsı Bey'im, gözünden bir damla yaş geldiğinde sanki onun elinden Benim elime bir güç geçti. Bamsı Bey.
Hissetti dersin evlat ha? Hissetti dersin. Maşallah benim beyime.
Hazır mıyız Bamsı Bey?
Hazırız, hazırız evelallah aslanım, hazırız.
Bu kaleyi alacağız mı?
Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle alacağım.
O vakit yarın kapısına dayanalım.
Dayanalım evlat, dayanalım. O kapıyı bizzat ben kıracağım. Sen merak etmeyesin.